Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü video anlatımda sizlere tığ işi örgülerinizde kullanabileceğiniz yapımı kolay bir model anlatımı yapacağım arkadaşlar. Bunun için elimde şu şekilde şöyle şal ipim var arkadaşlar. Simli bir şal ipi. Ona da uygun şu şekilde iki milimlik tığ kullanacağım arkadaşlar. Ben şöyle alt zemin olarak e, zincirler üzerlerine trabzan yaparak alt zeminimi oluşturdum. Sizler dilerseniz bu şekilde zincirler üzerine, trabzan üzerine dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle modelin yapımına başlamak istiyorum. Şöyle kenar kısmına bir, iki, üç zincir çekerek bir sıraya çıkıyoruz arkadaşlar. Şöyle birinci trabzan diye de ikinci trabzan tepe kısmına batarak buraya kenar bir trabzan yapıyorum. Şöyle üçüncüye de battım. üç ve dört. Zincirle birlikte şöyle dört tane kenar trabzanım oldu. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Alt kısmından bir, iki, üç. Evet. Şöyle beş zincirimi çektim. Hemen şuradan trabzanlarımı sayıyorum. bir, iki, üç ve dördüncü trabzanıma batarak buraya bir sık iğne yaparak zincirlerimi sabitliyorum. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Aynı şekilde bir, iki, üç, dördüncü trabzanıma batıyorum. Buraya bir trabzan yapıyorum. Bu şekilde yan yana olacak şekilde beş tane ikili trabzan yapıyoruz. Şöyle dört ve beş. beş tane yan yana ikili trabzanımı yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Şöyle bir, iki, üç, dördüncü trabzan tepe kısmına bu şekilde sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört trabzan tepe, dördüncü trabzan tepe kısmına ikili trabzan yapıyorum. Şöyle yan yana beş tane ikili trabzan yapıyoruz. Buradaki trabzan sayısını daha fazla ya da daha az da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dördüncü trabzanın tepe kısmına sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç atladım. Dördüncüye batıyorum ve buraya da kenar trabzanımı yapıyorum. Siz dilediğiniz ölçüde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle kenar trabzanlarını da ben dörtlü olacak şekilde yapıyorum. Siz dilerseniz daha az ya da daha fazla da yapabilirsiniz arkadaşlar. bir, iki, üç zincir çektim ve bir sıraya geldim. Kenar kısımdaki kenar trabzanlarımı yapıyorum. Evet. Bu sıramızda bir, iki, üç zincir çekiyoruz ve burada çekmiş olduğumuz beş zincirli yere bu şekilde sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört. Evet. Burada bir, iki, üç, dört zincirimi çektim ve bu ara kısma, diğer bir ara kısma battım. bir, iki, üç zincir çekiyorum ve bu ara kısımdaki şuradaki trabzanlarımızı yapıyoruz. Her bir trabzan tepe kısmına birer adet ikili trabzan yapıyoruz. Her bir trabzan tepesine bu şekilde beş tane trabzanım var. beş trabzanın beşine de aynı şekilde trabzan tepelerine trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim ve hemen şu beş zincirlik boşluğa girdim. Şöyle ortalıyorum ve ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç ve dört zincir çekiyorum. Diğer bir boşluğa giriyorum. İpimi sabitledim. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Ve trabzanlarımı yapıyorum. Evet. Bu sıramızda bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Bu şekilde sıramın sonuna kadar devam edeceğim. üç zincirimi çektim. Boşluğa battım. bir, iki, üç, dört zincirimi de çektim. Buradan zincirimiz çıktı. Ve boşluğa battım. bir, iki, üç zincir çektim ve kenar kısımdaki şöyle kenar trabzanlarımı yapıyorum. Kenar trabzanlarınızı dilediğiniz sayıda yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle dörtlü yaptım. Siz dilerseniz daha fazla ya da daha az da yapabilirsiniz. Evet, bu sıramız da bu şekilde ilerledi. Şimdi üçüncü sırada ve model kurma sırasındayız.
Kenar trabzanlarımı yapıyorum. Evet. Kenar trabzanlarımızı yaptık. Kenar trabzanımızı yaptıktan sonra bir, iki, üç zincir çekiyoruz ve burada dört zincir çekmiştik. Ortadaki boşluğa batıp ikili trabzan yapıyoruz. Buraya arkadaşlar şöyle iki, üç, dört ve beş. beş tane ikili trabzanımı yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum ve aradaki trabzanlarımı yapıyorum. Aradaki trabzanlar aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Her bir trabzanın tepe kısmına trabzanlarımızı uyguluyoruz. Evet. Bakın ilk modeli koydum. Bu şekilde diğer modelimize koyacağız. bir, iki, üç zincir çekiyorum ve hemen şu ortadaki boşluğa batıyorum ve beş tane ikili trabzan yapıyorum. dört ve beş. beş tane ikili trabzan yaptım. üç zincir çekiyorum ve aradaki trabzanlarımı yapıyorum. Arada beş tane trabzanım var. Her bir trabzanın tepe kısmına trabzanlarımı uyguluyorum. Evet. Bakın. Bu şekilde devam ediyoruz. Son modelimdeyim. üç zincirimi çektim. Ortadaki boşluğa dört zincirli boşluğa battım. Ve buraya beş tane trabzan yapıyorum. üç, dört, beş. üç zincir çekiyorum ve kenar kısımdaki kenar trabzanlarımı yaparak bu sıramı tamamlıyorum. Evet. Bu sıramızı bu şekilde tamamladık. bir, iki, üç zincir çektim ve bir üst sıraya geldim. Kenar kısımda kenar trabzanlarımı yapıyorum.
Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Burada beş tane trabzan yapmıştık. Hemen bir, iki, üçüncü trabzanımızın tepe noktasına batıp zincirimizi bu şekilde sık iğneyle sabitledik. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz ve aradaki trabzanlarımızı yapıyoruz. Hem kolay hem zevkli hem de her türlü alanda kullanabileceğiniz bir model arkadaşlar. Şu şekilde çok güzel çeyizlik yelek, etol şal olabilir. Şöyle beş zincirimi çektim. bir, iki, üç. Üçüncünün ortasına battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim ve aradaki trabzanları yapıyorum. Dediğim gibi arada benim beş tane trabzanım var. Siz dilediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Evet. Bu şekilde her bir modelimize iki, üç, dört, beş zincir çekip hemen şöyle bir, iki, üçüncü trabzan tepe kısmına batıyorum. Tekrar beş zincir çekip trabzanlarımla devam ediyorum. Evet, üç zincirimi çektim ve bu şekilde de çevirdim. Bakın bu şekilde devam ediyor modelimiz. Şimdi yine kenar trabzanlarımı yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum ve buradaki ilk boşluğa, bir zincir boşluğa batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip diğer bir boşluğa batıyorum. bir, iki, üç zincir çekip şöyle ortalayalım. Aradaki trabzanlarımı yapıyorum. Şöyle dört, aradaki trabzan sayım beş, beş trabzanın beşine de aynı şekilde batıyorum. Bakın burada e, şöyle ikinci sıramızın tekrarı oluyor. Burada şuradaki yapmış olduğumuz işlemin aynısını burada uygulayacağız. Bir sırada onun yuvalarını hazırlıyoruz.
Modelimiz bir, iki, üç sıradan oluşan bir model ve üç sıranın tekrarı. üç zincir çekiyorum ve ilk boşluğuma battım. bir, iki, üç, dört zincir çektim ve diğer bir boşluğa battım. bir, iki, üç zincir çektim. Trabzanlarımı yaptım. Bu şekilde dediğim gibi merserize iplerinize bluzlar, çeyizlik yelekler, bayan yelekleri, gelin yelekleri, etol şallar yapabilirsiniz arkadaşlar. Farklı iplerle farklı şekilde uygulayabilirsiniz. Ben böyle şal ipiyle anlatımını yaptım ama siz dilediğiniz iplerle de farklı alanlarda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben model anlatımı yapacağım, yapıyorum bu şekilde. Sizler dediğiniz farklı iplerle, e, angora tarzı iplerle ya da diva tarzı iplerle de çok güzel bluzlar, yelekler, hırkalar yapabilirsiniz arkadaşlar. Model gerçekten çok basit, çok çıtı pıtı, çok da çabuk ilerleyebilen bir model. Bu şekilde bakın. Şimdi bu üst tarafa da aynı şekilde modelimi uygulayacağım. Evet, bu sıramızda modelimizi tekrardan koyuyoruz. Tığ işine yeni başlayan arkadaşlarımızın bile çok rahatlıkla yapabileceği bir model. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Kenar trabzanlarımı yaptıktan sonra hemen ortadaki boşluğa battım. Buraya beş adet ikili trabzan yapıyorum. dört, beş. Evet, beş trabzanımı yaptıktan sonra üç zincirimi çekip aradaki trabzanımı yapıyorum. Evet. Bu şekilde de sıramızın sonuna kadar her bir yuvamıza şöyle beş trabzan, kenar kısmından üç zincir çek olacak şekilde sıramızın sonuna kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Ben bu şekilde sıramın sonuna kadar devam edip bitireceğim ve daha sonra bu şekilde modelini bitmiş haline bir bakalım. Evet arkadaşlar, bakın modelim ben bu şekilde tamamladım. Şöyle üç model üzerinden şöyle bir, iki, üç tane model ve iki sıra olacak şekilde, iki model üst üste olacak şekilde anlatımını yaptım. Sizler dilerseniz bu şekilde hırka, yelek, bluzlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bakın. Model gerçekten çok güzel, çok basit.
Çok da çıtı pıtı duran bir model. İki tarafı da kullanılabilen bir model arkadaşlar. Bakın böyle önü arkası olmayan bir model. Şöyle bu tarafında bu tarafında kullanabilirsiniz. İki tarafında kullanılabilen bir model. Ben böyle modelleri gerçekten çok beğeniyorum ve seviyorum. Sizler de umarım beğenip sizler de yaparsınız. Evet. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız arkadaşlar. Bir dahaki videolarımda görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.